Merhaba arkadaşlar, LeHamam ve Hunger Games videosunda beraberiz, ben Kenan.
Ben de Emre.
Serverdaki bazı arkadaşlar disguise olduğumuzu fark etti ama yani kim olduğumuzu bilmiyorlar herhalde. Nasıl disguise olduğundan falan diyorlar.
Ama inandılar yalnız.
Wow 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 wow, nasıl disguise olduğundan falan diyorlar.
President sen misin?
Evet, mister President benim ama bizim yöne...
O mister President yüzyılın en güzel ismi değil mi?
Aynen, mister President Barack Obama falan böyle tabii.
<laughs>
Aa!
O abi.
Easy kill.
Such a beautiful.
Hiçbir, hiçbir şey yapmadan hani gözlerimle öldürdüm adamı.
Ya ben sen orada ittin sandım. Sonra baktım.
Yo.
Aa dur adam var.
Ay! Ay, beni de itiyorlar.
Ben de onu itiyorum, attım aşağı bir adamı.
Süper. İki, iki tane rakibimizi eledik abi baştan.
Aynen şimdi de.
Tamam, ben tipik tipik yerime iniyorum abi.
Bu hızla devam edersek.
İnşallah bir kılıç falan çıkar direkt.
Iron var buldum.
Güzel güzel güzel. Ay. Bakayım, chest plate'im falan var. Hı, demirim var benim de Emre.
Çok iyi.
Çubuğum da var.
Çok iyi. Gel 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 hemen yapalım.
Oo, tahtalı köy.
Bana gel, bana gel.
Orada vardı değil mi? İnşallah burada kimse gelmez. Dur, geliyorum sana doğru. Geliyorum abi. Geliyorum abi.
Gel abi.
Geliyorum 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 geliyorum. Ay, burası çok karanlık.
Gel abi ya.
Bu mağaranın ben tam rotası şeyini bilmediğim için ters yoldan girmişim. Hah. Hmm, çok derinlere iniyor burası ya.
Ommen zibite.
Geldim. Ah.
Yo you take.
Ha. Ha, tamam. Alamadım.
Ya bana geldi.
Al, çubuk atayım. Ha tabii ben alayım.
Hayır abi al.
Nerede craft ediyoruz?
İçeride.
<laughs> Oo, süper ya o da. Daha önce de girdim de yani. Ayrı bir odamız.
Aa ben de taş kılıç çıktı bana da. Çok iyi oldu bu.
Wow. Ay, bug'a girdim. Ay!
Abi.
Kapıdan geçemiyorum, daraldım.
Please dude.
Klostrofobi.
Ben ana mekana gidiyorum.
Git abi. Ben de mister Cave'i bana bırak, orayı da alayım ben.
Tamam. Bir dakika, bu isim yukarıdadır inşallah.
İnşallah.
Yukarıda.
Yani şimdi rotamıza çıkmasın. Öldürürüz yani. Yazık olur, ona yazık olur.
Deşeriz adamı abi.
Aynen, ona yazık abi.
Ben kendimi düşündüğümden değil yani.
Çoluğumuz var. <laughs> Sensin değil mi şurada şu an yürüyen?
Kendimi hiç düşünmem ben. Tabii.
Evet.
Ana mekandaki benim.
Şu an giriyorsun değil mi amanı mekana?
Evet şu an girdim.
Ha tamam. Bakalım şimdi benim mister Cave'den bu sefer ne çıkacak? Her seferinde böyle hani slot makinesi gibi, anladın mı? Belli olmuyor.
Dın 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 dın.
<laughs> Aynen aynen böyle. Kötü de çıkabilir, iyi de çıkabilir.
Abi bir dakika, burada başka biri var sen olmayan.
Hı tamam, öldür.
Ha, o kadar kolay değil o iş.
Ben şu mister Cave'deki Epic Chest'i alıp gelebilirim ancak bunu bırakamam.
Ha, armoru giyince kaçmaya başladı.
Psikolojik olarak.
Sen gelsene buraya. Abi o oradaki ult...
Geleceğim de.
Hayır şeyi tier ikiyi aldı oradaki. Kim bilir ne çıkacak adam orada.
Oo, Diamond'ım var.
Ya abi adam tier iki alıp kaçıyor ya. Kaçırtmamamız lazım. Gel bana gel.
Geliyorum abi, dur. Diamond, heh, demir kılıcımı da böyle koyduğuma göre. Ay.
Team oldum bununla ben.
Team mi oldun?
Abi üstüme geliyor. Kenan gel buraya lütfen.
Geliyorum abi, geliyorum. Sen onunla biraz iyi anlaş abisi.
Abi ne ile anlaş, ölüyorum.
Gel.
Geliyorum mister Cave'e. Bu benim.
Ya da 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 da. Ay.
Aa, ölüyorum.
Aldım.
Easy game, easy life.
Bekle, ben biraz yanıyorum. Sana da vurdum Arda galiba. Özür dilerim.
Olabilir.
Demir atayım mı?
Arada bir canım çok fena gitti çünkü.
İnşallah ölmem yani.
At şeyde yaparım.
Var değil mi demirin başka?
Var. Tahtalı ama stick yok.
Sana bakayım bir. Taş kılıcın var mı şu an?
Ha, stick varmış. Var taş kılıcım.
Arkada demir ha. Biraz daha geriye doğru git.
Okey, hadi gidelim şuraya.
Tamam. Uf, benim de canım bir kalbe kadar düştü galiba ya da iki kalp falan.
Doğrudur.
Buradaki chest'e diğer chest'e bırakacak mıyız?
Alıyoruz şu an. Almıyor muyuz?
Ha tamam. Ben normal şuradaki küçük mini mağaramdakini alıyorum.
Aa, diamond bırakmış adam burada.
Oo, bende de diamond var.
Easy game, easy life.
Aynen abi. Bakayım olta falan. Şu oltaya da madem o kadar olta çıktı. Şu gereksizleri de buraya atayım. Hı. Sana altın chest plate gerekiyor mu?
Yok.
Hı. Neyse bak şunu şöyle atayım. Ayakkabı var mı sende?
Ayakkabı var.
Neyi var?
Zincir var.
Oo, at bana abi.
Bana var abi.
Ha.
Sana yok.
Tamam.
Yukarıda deri bıraktım da.
Boş ver ya.
Boş ver yani.
Olmasa da olur deri olanı. Hadi bakalım tahtalı köyden artık.
Bir diamond kılıç yaparız.
Aynen diamond kılıç. Dım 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 dım.
Güzel bir pantolon olsa bana süper olur.
Bakalım şunu açalım. Alt.
Şu arkasına gideceğim ben buranın.
Ha, epic yere git hani sen.
Ama adam bu taraftan geldiğine göre o arkaya gitmiştir herhalde.
Onu bilmeyen de çok vardır ya.
Atlamamıştır oraya. Doğru. Ben gidiyorum oraya.
Git oraya, ben de bir tehlike görürsem bağır, ben yetişirim.
Öyle mi?
Aynen. En, en, tak, en iyi yöntem abi. Tehlike anında çığlık atmak. Yardım için beklemek.
Aynen. Aa, boş. Demek ki burayı alıp gelmiş.
Hmm, tamam burada da pek bir şey yok zaten. Güzel olanı almıştır. Tahtalı köy o zaman abi, ne diyeyim.
Aynen.
Standart rotayı tamamlamamız için son basamak. Sonra ikisi P V P'mize kalmış.
Yani. Of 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 of.
Zaten of yedi kişi ama yani şu ana göre fazla var.
Evet. Şimdi bir beş kişi falan kalması lazımdı.
Normalde buraya kadar genelde beş kişi ya da dört kişi falan oluyordu. İlginç oldu.
Ya oyunun yüzde altmışını bizim oluşturmamız lazımdı normalde.
Aynen. Olmadı. Oha, tepede adam var.
Wow.
Wow wow wow, dur dur çek.
Görmemiş gibi yap, görmemiş gibi yap.
Aynen aynen.
Hemen diamond kılıç yapalım burada. At diamond abi. Sen gözetle bir yandan o adamı.
Atıyorum abi. Gözetliyorum abi. Ha geliyor galiba. Geliyor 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 geliyor.
Abi, are you crazy? Ben yanıyordum. Abi yandım işte ya.
Abi tekrar ona girmeyeydi keşke.
Ya görme, görmedim ki. Oh, ölüyordum ya.
Abi ben de ölüyorum yani, gene bir şey fark etmiyor pek ama. Bekle bir şunu yiyeyim. Heal yapayım.
Ben öleceğim ama sen intikamımı almalısın.
Nasıl alayım abi? Aldım.
Abi diamond kılıç yani.
<chuckles>
Basit ama dört kişi kaldı. O üç iki. Ha, deathmatch.
Oo. Şimdi şansımı deneyeceğim Kenan senin için.
Evet. Aynen, bakayım rakibi. Rakibi göreyim. Evet, o da aynı seninle. Yani full demir oldu o da. Diamond kılıçlı.
Ama benim canım biraz şey tabii.
Dolar ya. kırk dokuz saniye bir dakikada.
Oldu. Aa!
Ölmedin değil mi?
Yanmaya başladım da bir anda.
Of. Golden Apple'da savaştan önce ekstra can.
Aynen.
Sensin biliyorum, cevap yaz. Ne oldu? Abi. Ne LeHamam olduğumuzu mu biliyorlar bizim?
O yo.
Aman tanrım, Emre isimlerimiz ifşa edilmiş.
Her seferinde değişmesine rağmen mi?
Nasıl anlamışlar? Ne bileyim, herhalde hissetti yani. Ya da ne bileyim, iki kişi beraber dolaşıp iki tane disguise'ı.
Yani. Yani. Mantıklı.
Kenan abi ölen sensin diyor.
Niye direkt senin öldüğünü tahmin etmiş? Acaba?
Acaba ne?
Sadece meraktan soruyorum. Yoksa Kenan hiçbir şey kastettiğim yok yani.
Evet, Golden Apple yedin mi Emre?
Orada yiyeceğim.
Yiyebiliyor musun? Aha, adam sana doğru geliyor. Ye bence.
Vallahi mi?
Gerçi orada artık düşüp ölüyormuş. Aa! Eksik canla başlayacak deathmatch'e. Gerçi dolar o da. Çok vurmamışlar herhalde. Değil mi?
Bilmiyorum, hayırlısı.
Ye elmanı ye.
Yedim abi.
Evet, mister Senior Waffle Gamer'a karşı. Gamer oradaki Türk olduğunu düşünüyorum. Hani gamer. Abi çok fazla damage yedin.
Biliyorum abi, çok kötü oynadım ya.
Oo. İlginç. Emre'den beklenmedik bir deathmatch performansı. Okla sen bazen çok bekliyorsun.
Niye oğlum? Sanki proymuşum gibi.
Yo sen yani okla çok fazla bekledin. Okla o kadar beklemesen.
Ya vuracağım ikinciyi diye yaptım. Vursam kılıca geçecek vaktim olurdu da olmadı işte.
Ya aç gözlülük ya. Kılıç aslında daha iyi yani.
İşte olmadı.
Neyse. Evet arkadaşlar, güzel bir Hunger Games videosu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.
Bay bay.